Oğlum niye geliyoruz buraya bu saatte?
Allah delireceğim ya. Ananın karnına dokuz ay nasıl durdun diyeceğim. Onu da bilmiyoruz ki, belki de durmadın, çıktın gittin.
Ya zaten yorgunuz. Bir de eğer buraya geliyorsak çocuklara yemek memek getireydik ya.
Üf, dur şimdi karıştırma çocukları canım kardeşim. Gel.
Oğlum bu... Şş, Karlos. Derya.
Sen o gece dövüşürken Ceyhun senin dövüştüğün yere gelecekti. Ben ona engel olmak için gittim onunla sinemaya. O yüzden gelemedim. Hepsi bu.
Ya bak Derya yani...
Film izleyelim. Hadi gel.
Sen... Çocuklar...
Benim en sevdiğim film bu. İlk filmimiz bu olsun istedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?